Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere güzel bir haberim var. Japonesimizin ilk yavrusu çıktı arkadaşlar. Ee, onları göstereceğim ve bir konu hakkında sizlere bir duyuru yapayım. Ee, satılık kuşlar var diye video çekmiştim. Evet, kuşlar satılık ama şu an maalesef e, gönderim yapamıyorum virüs dolayısıyla. Otobüslerde denetim altına falan alındı. Hani canlı taşımıyorlar şu anda bizim burada. Hani Tokat ve çevresinde. Başka yerlere şu an bilmiyorum. Ama şu an dediğim gibi gönderim yapamıyorum maalesef. Sadece elden verebiliyordum. Ee, ve şu an yarın bir takımımızı vereceğiz arkadaşlar. Onu da gösterelim hemen. Dişimiz de erkeğimiz de burada. Evet, dişimiz mavi dişi nerede? Hemen onu bulalım. Mavi dişiyi görebilirsek. Evet, burada. Mavi dişimiz arkadaşlar. Arkada da erkeği var, sarı yeşil parçalı sol taraftaki. Ee, bunun takımı arkadaşlar biliyorsunuz, bunlardan yavru yumurta aldık. Hatta videolarımız da kanalda mevcut. Aynı bu mavi renk yavru veriyorlardı. Bunları verdik. Ee, yarın, daha doğrusu yarın vereceğiz. Daha vermedik arkadaşlar. Ee, erkeği arkada şu sarı yeşilli. Dişisi de bu arkadaşlar. Bu yarın gidecek. Onun dışında satılık gene kuşlarımız var. Onları göstermiştik zaten videoda. Ee, tekrardan bir üstünden geçeriz ama şu an bir yeni eşe attığım kuşlarım var. Onlardan birazcık bahsedeceğim. Hatta ilk şu yavruyu gösterelim. Hemen şöyle yavaşça açalım. Bismillah deyip. İki, ikinci de çıkmış herhalde. Bunların iki tane olması lazım. Yanlış görüyorum herhalde. Aynen. İki yavru birden çıkmış. Normalde bir tane vardı. Bakın bir yarım saat olmadı arkadaşlar. İkinci de gelmiş. Şu ışığı bir alabilirsek. Ah, aynen. İki yavru birden gelmiş. Ee, güzel olmuş. Allah daha çok vermeyi versin. Herkese nasip etsin, isteyen herkese. Ee, ve yeni eşe attığım kuşları hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ee, burada D F kırık jumbo dişimiz var. Ve yanında kırık şov erkeğimiz var arkadaşlar. Bunları eşledik. Araları çok çok güzel. Dişimiz yuvadan çıkmıyor hatta. Ee, ve kurlaşmaları falan hiç gitmiyor arkadaşlar. Ee, bunları şansa kadar eşe attık ve hani oldular. Artık bunlar beraberler belli bir süre. Erkeğe başka bir dişi atmadığımız sürece bunlar beraber takılacaklar. Ee, bu arada bu takımım bu ara bayağı bir iyi. Açıkçası onu söylemek istiyorum. Dişimizin kanatları da düşmüş gördüğünüz gibi. Ee, belki bir çiftleşme olmuş olabilir. Çünkü dişimiz e, günün çoğunu artık yuvada geçirmeye başladı. Ee, biz de sabretmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım bunlardan da güzel bir yavru yumurta alırız. E, cidden çok merak ediyorum nasıl bir yavru atacaklar. Olursa inşallah. Hemen buraya geçelim. Buradaki iki yavrumuz yuvadan atladılar ama henüz yem kıramıyorlar. Şu anda babasına beni beslediyor hatta, görüyorsunuz. Ee, çok güzel oldu yavrularımız. Bunların yavruları. Ee, sakalları falan görüyorsunuz. Aynı babası gibi olmuş arkadaşlar. Erkeğimiz burada, dişimiz arka taraftaki. Ee, bunlar bir daha çiftleşmeye başladılar. Ee, ama bir kere çiftleştiklerini gördüm. Daha devamı gelmedi. O yüzden dolayı bir şimdilik birazcık duraksadık. Yoksa ayıracaktım. Ee, burada diğer yavrularımız var. İki yavru yuvadan atladı biliyorsunuz, maviler. Bir de şu yeşil atlayacak yakın zamanda. Arkaya kaçan.
Ee, yavaş yavaş hani bir hafta on güne falan bunlar tamamen yuvadan düşmüş olur arkadaşlar. Ondan sonra zaten bir hafta on güne de dişimiz yumurtlar. Onlar kendilerini ayarlıyorlar. Hani yavru varken yumurtlarsa eğer yavruları ben kendim besleyeceğim, yuvadan ayıracağım. Yoksa yavruları öldürme ihtimali çok yüksek arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, başımıza daha öncesinden geldi. Hemen şu alta geçelim. Burada üçüncü yumurtamız geldi. Yavaş yavaş açalım burayı da. Evet, şu an üç yumurtamız var. Ve dişimiz yatıyor arkadaşlar yumurtalarına. Gayet güzel bir şekilde. Hatta direkt yuvaya gidecek şu an, izleyin. Ee, bunlar çok güzel. Bu şekilde devam ediyor. Benim gri e, kırık şovum yuvada. Erkeği de yuvanın ağzında. E, bundan henüz yumurta gelmedi arkadaşlar. Bir yarım saat önce kontrol ettim dedim bütün yuvaları. Japones'in bir yavrusu vardı. Şu an iki olmuş mesela. Şuraya bir bakalım. Evet, ama burada henüz bir yumurta yok ama dediğim gibi dişimiz hamile. Yakın zamanda da bunun yavrusu da gelecektir inşallah. Yumurtası gelecektir. Zaten şu an belli oluyor yumurtası olup olmadığı. Sırtında şu an daha poposuna düşmemiş. Yakın zamanda da yumurtlar. Ee, aşağıya geçelim. Hazır aşağıya inmişken. Burada da bayağı bir yavrumuz var. En küçük yavrumuz maalesef ezilip öldü arkadaşlar. Onu da bugün yuvadan aldık. Onun haricinde diğer yavrularımız burada. Çok güzel bir görüntü var şu an burada da. Ee, bunlar da çok güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Beyaz D F'miz var. Spangle kuşlarımız var. Ee, gri beyaz geliyor şu. Yani çok güzel renklerde yakaladık bunlardan. Güzel takım oldular açıkçası. Ee, bundan da yavru almaya devam edeceğiz. Ee, yeni eşe attığımız kuşlarımız şunlar arkadaşlar. Burada albinomuzla kırık jumbomuzu eşledik. Henüz bir hani hareketlenme açıkçası yok ama e, bir iki gün falan takılsınlar. Gidişata göre olmazsa bunları tekrardan eşten ayırırız. Duruma göre de eşleriz arkadaşlar. Burada hazır takımımız vardı. Bunları tekrardan buraya aldım. Salmada bayağı bir ilgileniyordu erkeğimiz dişiyle. E, tekrardan buraya almak istedim. Yuvasına bakmadım. Yuvasında malzeme var mı? Evet var. Tamam, yuvada da malzeme var. Artık bunlara kaldı işin gerisi. Çiftleşirlerse yumurtlarlar. Çiftleşmezlerse böyle takılırlar arkadaşlar. Şu morumuzda yumurta vardı. Yumurtlamış mı? Hemen onu kontrol edelim. Yok. Bayağı bir tüyünü bırakmış ama henüz bir yumurta yok. Kuyruk bayağı bir titriyor. Poposunda da zaten şu an yumurta gözüküyor arkadaşlar. Sizler de anlarsınız büyük ihtimalle. Baksanıza nasıl şişmiş. Ee, yarın büyük ihtimalle çıkartır. Belki yarına bile kalmayabilir. Çünkü cidden bayağı bir şişmiş popo kısmı. Albinomuza bakalım hemen. Şöyle bir kısa kısa yuvalarımızı kontrol edelim. Albino'dan da henüz yumurta gelmemiş. Albinomuz da hamile. Evet, albinomuz da hamile. Bunlardan zaten hazır takım arkadaşlar. Bunlardan yavru gelmesi normal. Ee, sultanlarımızı, sultanlarımızdan bahsedelim. İki yumurtası vardı bunların. Ama şu an yuvayı açtığım zaman dişimiz kalkmadığı için göremiyorum üçüncü gelmiş mi gelmemiş mi. O yüzden dolayı bunlar yuvadan çıktıkları zaman kontrol ediyorum. Böyle rahatsız etmiyorum arkadaşlar. Direkt gördüğünüz gibi kapattım. Ee, bunlardan henüz bir yumurta gelmemiş. Ama dişimiz de sürekli yuvada yatıyor arkadaşlar. Yuvasını falan hazırlamış. Gördüğünüz gibi kağıtları falan kopartıp kopartıp yuvaya koymuş. Ee, onun popo kısmında da yumurta hani belli oluyor. Bakalım bunlardan Tekrardan bir yumurta alırsak bizim için çok güzel olur. Hemen salmaya geçelim. Tekrardan e, satacağım olan kuşları göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet, burada dişimiz var. E, bunun erkeği de var. Hazır takım, bunlardan da yavru geliyor. Dişimiz bu. Erkeğimiz karşıdaki yeşil arkadaşlar. Şöyle gösterirsem daha net gözükür. Erkeğimiz şu soldaki sarının erkeği. Yavru yumurta garantili. Ortadaki dişimiz satılık arkadaşlar. Ee, sağdakini verdim. Bir iki gün içinde göndereceğim. Ee, bu beyaz dişimiz satılık. Başka nerede var? Buradaki sarı erkeğimiz satılık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mavi erkeğimiz satılık. Yani bunlar gidecek. Göndereceğim kuşlar bunlar arkadaşlar. Bir de D F'miz var karşıda, o da gidecek. Bunları göndereceğiz. Kendimize yeni yavrularımız da geliyor. Bu salmayı birazcık boşaltmam lazım. Çünkü bayağı bir kuş olacak. Gördüğünüz gibi yuva, yuvalardaki yavrular da düşecek yakın zamanda. Onlara yavaş yavaş yer açmam lazım. Ve kuşlara bayağı bir yem aldık arkadaşlar. kırk kilo açılmamış yemimiz var şu an. üç yüz liraya yakın yem masrafımız oldu yani bu iki hafta içinde. O yüzden dolayı yavru, şey, kuşları birazcık azaltmam lazım ve dediğim gibi hani iri kuşlar ve Japones bakacağım için e, küçük cinsleri yavaş yavaş elden çıkartıyorum. E, satacağım kuşları tekrardan gösterdim sizlere, onları vereceğim ama şu an gönderim yapamıyorum. Artık bu e, hastalık işi ne zaman düzelir onu da bilmiyorum açıkçası, zaten kimse de bilmiyor. E, bu virüs işi düzeldikten sonra anca o zaman gönderim yapabilirim. Şu an dediğim gibi e, elden veriyoruz arkadaşlar. Ve şu takım bayağı bir ümitlendiriyor beni. Gördüğünüz gibi dişinin kanatları falan bayağı bir düşmüş. Normalde böyle değildi bir hafta öncesine kadar. E, kanat uçları birbirinin üstündeydi, yani kapalıydı. E, şu an dişinin kanatları düşük ve sürekli yuvaya falan girip çıkıyor. Bunun da bir yuvasına bakalım neler yapmış. Yuvada çok takılıyor çünkü. Yumurta yok. Yumurta yok ama bayağı bir oynamış. Talaşları falan atmış aşağıya. Üsttekiler sürekli yuvadalar. Bakın gene yuvaya girmişler. Araları çok güzel. Bu dişimizi de bir dışarı çıkartalım. Sizlere gösterelim. Yuvaya bakalım. Yuvaya ne yapmış? Yuvasını ayarlamış. Gördüğünüz gibi talaşları falan hep aşağı atmış. Evet, bayağı bir talaş döktük yere. Dişimiz orada. Normalde iri gözüküyor, iri bir kuş. Ama şu an tüylü olduğu için bir de korktu. Bütün tüylerini yapıştırdı hayvan. Yavaş yavaş şimdi kabarmaya başlar zaten. Ee, bu tünekleri benim sabitlemem lazım. Tünekler çok oynuyor arkadaşlar. Ben de farkındayım. Yakın zamanda bu tünek sorununu halletmem lazım. İnşallah onu da en kısa zamanda çözeceğiz. Şöyle çiftleşen ya da böyle kurlaşan kuş var mı diye bakıyorum da şu alttaki yeşille gri var. Onlar büyük ihtimalle çiftleşirler. Günlük beş altı kere falan çiftleşiyorlar arkadaşlar. Bunlardan açıkçası yedi sekiz yumurta bekliyorum yani o yüzden. Bayağı da çiftleşiyor bunlar. Evet, şuradaki kuşlarımızın güzelliklerine bakın arkadaşlar.
Sarıyla gri biliyorsunuz eşti. Hani kafese attım yuvalıklı ama yumurtlamadıkları için tekrardan salmaya geldiler. Ne zaman yumurtlarlar, yumurtlayacak kıvama gelirler, ayara gelirler. O zaman tekrardan bunları eşe atacağım arkadaşlar. Dişimizde e, tüye girmiş ama öyle ağır bir tüy yok. Hani yumurtlayabilir. Çok ciddi bir şey yok yani, tüy yok. Şöyle kısa kısa gösterelim. Sultanlar gayet rahat. E, artık mavi dişimiz şu. Ee, onun sultan yavrularını dövmeyi bıraktı. Hatta sultanlar artık kendilerini savunacak duruma geldikleri için büyük ihtimalle daha dövmüyorlar. Gördüğünüz gibi mutlu mesut yaşıyorlar. Hani bazı takipçilerimiz yazmış sultanlarla muhabbetler aynı salmada olmaz diye. Ama e, ben Kıbrıs'ta bulundum bir iki buçuk ay süre kadar arkadaşlar. Orada millet bahçesinde bu salmanın daha büyüklerini yaptırmış. Hani bu bulunduğum oda kadar. Hani şöyle göstereyim. Şu alan kadar salma yaptırmış arkadaşlar. İçinde e, sultan var. Hani bayağı bir sultan var. Bayağı bir muhabbet var. Tavşan bile var arkadaşlar. Ve gayet güzel anlaşıyorlardı. Burada da gördüğünüz gibi henüz bir sıkıntı olmadı Allah'a şükür. E, olursa da sultanları ayrı bir kafese koyarız. Niye koymuyorum onu da söyleyeyim. Çünkü bayağı bir kalabalık gördüğünüz gibi. Ev ortamına bakıyorum. Daha fazla hani kalabalık olmasın diye kafes sayısını azaltmak için zaten aldım ben bu salmayı ve kuşlarımız rahat etsin diye. O yüzden dolayı bunları başka kafese koymuyorum. Yani belli bir süre bu şekilde devam edecekler. Zaten bir hafta on güne bunlar da yem kırmayı tam anlamıyla öğrenmiş olurlar. Şu an e, bir iki parça anca kırıyorlar. Devamı gelmiyor. Biz beslemeye devam ediyoruz. O yüzden dolayı yavrularımızı gönderemedik. Yem kırdıkları zaman göndereceğiz dediğim gibi arkadaşlar. Yani son durumlar bu şekilde. Japonesimizin yavrusu oldu. E, bu sarı takımımız üçüncü yumurtladı. E, bu eşe attığımız takım anlaştı. Bunlarda henüz bir hareket yok. Yani son durumlar bu şekilde. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuza like atarsanız çok mutlu olurum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.